Merhaba canlarım, ciğerlerim. AYT Yeni Nesil Soru Kampı'nın 4. gününde karşınızdayız. Birinci sorumuzla başlıyoruz. Yine aralarda sohbet muhabbet ufak tefek yaparız. Birinci sorumuz bir trigonometri sorusu ve bu soruların geneli kolay, onu söyleyeyim. ÖSYM'de tabii ki ne yapacak? Bu yıl ağırlıklı olarak trigonometriden soracak. Çünkü limit, türev ve integral sorularını kaldırdı. Konular kalktı. Öyle konulardan soru çıkmayacak. Soruyu okuyalım. Bir alfa bir üçgenin dar açılardan bir ölçüsüdür diyor. Alfa bir dik üçgenin dar açılarından birinin ölçüsüdür. Tanjant alfa neymiş? 2'ymiş. Hemen buraya tanjant alfanın değerini bir tane üçgen çizerek belirtelim. Alfa. Tanjant alfa. Alfa neymiş? Tanjant alfa 2 bölü 1. 2 bölü 1. O zaman bura ne? 2m. Şurası ne? M. Burası ne? M kök 5. Tamam mı gençler? Bize burada ne diyor? Değerleri yazın diyor. X'in değeri ne olacak? X'in değerini bulalım. X eşittir sinüs alfa. Sinüs alfa nedir? Karşı bölü hipotenüs. Yani 2m bölü m kök 5. M'ler birbirini götürürse cevap 2 bölü kök 5 olarak gelir. Y'nin değerini bulalım. Y'nin değerini kosinüs alfa. Kosinüs alfa nedir? M bölü m kök 5. M bölü m kök 5. Burada da m'ler gidince yine 1 bölü kök 5 geliyor. Burada da z'nin değerini bulmaya kalkarsak gençler, z'nin değeri nedir? Kotanjant alfa, yani komşu bölü karşı, m bölü 2m. M'ler gider, cevap buradan 1 bölü 2. Şimdi gençler değerlendirmesini yapalım. 2 bölü kök 5. Kök 5'i ne yapacağız? Paydadan yok edeceksin. Kök 5'i ne yapacaksın? Paydadan yok edeceksin. Burada 1 bölü 2 kalsın. X'in değerini 2 kök 5 bölü 5. Y'nin değerini kök 5 bölü 5. Z'nin değerini 1 bölü 2. Şimdi burada paydalarda ne var? Paydada 5 var. 5 var. 2 var. Burası 2. Burası 2. Burası da 5. Burada ne gelecek? X'in değeri 4 kök 5 bölü 10. Y'nin değeri kaç gelecek? 2 kök 5 bölü 10. Buradan da Z'nin değeri ne gelecek gençler? 5 bölü kök 10. 5 bölü pardon. Bazen böyle ufak hatalar yapabiliyoruz. Onu da söyleyelim. Yine hatamız olursa belirtin gençler. Burada en büyük değer ve en küçük değer küçükten büyüğe sıralamamızı istiyor. Bu 1 bölü 2'dir. Şurası 4 bölü 10. 4 bölü 10. Bir de kök 5 ile çarpılı. Hayli hayli x'i en büyük. Y'si buradan. Y'sine 5 burası. Şurası ne? 2. Şu 5'ten küçük olacak. O zaman burada en küçük değer ne? Y. Sonra ne? Z. Sonra da nedir? X. O zaman Y, Z, X. Y, Z, X. Cevap Denizli. Birinci soruyu bitirdik gençler. Sırada ikinci sorumuz var. İkinci sorunun çözümünde yine bir ABCD üçgeninde lütfen bu tip şekillerde lütfen soruları rica ediyoruz. Soruları tutup üzerine güzelce yazın. Soruyu daha rahat görün.
ABC dik üçgeninde evet. AB BC'ye dikmiş. AB BC'ye dik. Yani şurasının 90 derece olduğunu söylüyor bize. AD CD'ye eşitmiş. Yani şurası şuna eşitmiş. Zaten soruda da göstermiş. Kosinüs BAD. Kosinüs BAD neresi? Şurası alfa. Kosinüs BAD 12 bölü 13. Komşu bölü hipotenüs. Bir dik üçgende 12 13 görürsek buraya ne yapacağız? Hemen 5'i yapıştıracağız tabii. 5, 12, 13. Bura buraya eşitse burası da nedir? 13'tür. Bitti. Soru bu kadar. Sonra geldik. Burada ACB. Buraya alfa dediysek ACB'ye de ne diyelim? Beta diyelim mesela. Beta. Beta. Tanjant beta'nın değerini istiyor bizden. Tanjant beta'nın değeri. Nasıl bulacağız? Tanjant karşı bölü 12 bölü. Nedir bu? Şurası kaç? 18. 12 bölü 18 cevap ne? 2 bölü 3. Cevabımız 2 bölü 3 olan Denizli'dir. İkinci soru bitti. Sırada üçüncü soruyla karşınızdayız gençler. Üçüncü sorunun çözümünü yapalım gençler. Birbirine eş karelerden oluşan yukarıdaki dikdörtgende x ve y açıları veriliyor. X ve y açıları var. X açısı var ve y açısı var. Yalnız bu tip sorularda sinüs x diyor mesela. X diyor. Sinüs x nedir? Karşı bölü hipotenüs. Karşı biliyoruz da hipotenüsü bulamayız. Niye? Çünkü şu yan kenar tam net bir şey yok. O zaman taşıma yapalım. Taşıma yaparsak bu soruyu daha rahat çözeriz. Bu x açısı mı? Evet. Şurası da x açısı oluşur mu? Evet. Niye? Yöndeş açılardan x açısı olur. Evet. Nokta nokta diyelim açılara. Evet. Şurası ne olacak? Bize ne yazıyor? Sinüs x'in. Buranın değeri kaç? 1. Buranın değeri kaç? Şurası 2. Burası ne olacak? Kök 5 olacak. 1'e 2 kök 5. O zaman sinüs ne olur? 2 bölü kök 5 olur. 2 bölü kök 5 çarpı. Tanjant y değeri ne? Tanjant y değeri. Hemen buradan tanjant y değerini buluyorsun. Şu ne? Y değeri. Şurası ne? Y değeri. O zaman aynı şekilde ne olacak? Burası y değeri ise şurada iç tersten, hadi iç tersi bir gösterelim. Şurası da y açısı olacak. Burası y açısıysa z kuralı var ya burada. Evet, z kuralından burası y açısı olacak. O zaman burası ne olacak? Bize tanjant diyor. Yani karşısı kaç? 2, 4, 6. Komşusu kaç? 4. 6 bölü 4. Niye? Karşı bölü komşu. 6 bölü 4. Burada ne gelir? Gerekli işlemleri yapınca şuradaki ifadeden şundan şu sadeleşir. 2. Bundan da bu sadeleşir. 3. Buradan cevap 3 bölü kök 5. Normalde payda da kökü bırakmaz ama bu soruda bırakmış. Şıkkı cevabımız normalde Denizli. Ama ÖSYM'de çıksaydı kökü buradan yok edecektik. Yani eşleniyle çarpacaktık.
Sorumuzun doğru cevabı Denizli. Sırada dördüncü sorudayız. Dördüncü soruyu da çözmeden önce yine şekil üzerine bakıyorsun. Burada bir alfa, yani sinüs alfa ve sinüs beta gibi değerler var. Yani sinüs kuralını bilmemiz gerekiyor gençler. Bildikten sonra gerisi geliyor zaten. ABC üçgeninde AB 8. Evet, AB 8, AC 6 santim. Burası ne? Alfa. O zaman ne yapacağız? Şu 6'nın karşısında açıyı bulalım. Ne? Alfa. O zaman nedir bunun değeri? 6 bölü sinüs alfa eşittir. Bu ne? 8'in karşısında ne var? Beta. Bu ne? 8 bölü sinüs beta. Burada nedir? Gerekli işlemleri yapınca. Şu içler dışları yer değiştirirsek nasıl olacak o içler dışlar? Burada sinüs alfa yukarı geçecek. O zaman şu içler kendi arasında bir yer değiştirirse ne oluyor? 6 bölü 8 cevap sinüs alfa bölü sinüs beta. Gerekli işlemleri yaparsak. Şimdi bunlar ne olur? 2'ye böl 3. 2'ye böl 4. 3 bölü 4. Cevabımız ne? Ceyhan. Doğru cevap Ceyhan. Sırada 5. sorudayız. 5. sorunun çözümünü de şöyle yapacağız gençler. Soruyu bir okuyalım yine. ABC üçgeninde diyor. ABN C santim. AC ne? B santim. Öteki ne? A santim. Ha, bu tip kenarları var. Bir de şöyle bir ifade var burada. Tanjant ABC'nin açısı nedir? Tanjant ABC ne? Şurasına buna alfa diyelim. Bu alfanın karşısında ne var? B kenarı. Yani burada kosinüs teoremini kullanmamız gerekiyor. Kosinüs teoremini kullanırken B kare eşittir A kare artı C kare eksi 2 çarpı A çarpı C çarpı kosinüs, bu nedir? Alfa. Kosinüs alfa değeri. Burada ne olacak? Gerekli işlemleri yapar ve buna benzetmeye çalışır isek. Burada ne olacak? Şunları buraya atalım. Evet, attık. Burada ne kalır? B kare eksi A kare eksi C kare eşittir. Eksi 2 çarpı A çarpı C çarpı kosinüs alfa. Şu ifade şununla aynı mı? Evet. O zaman bu neye eşit? Buraya mı eşit? O zaman burası da şuraya eşit. O zaman bunlar birbirine eşitleriz. Eşitleyelim gençler. Bunu turuncu ile yazalım. O zaman şuranın buraya eşit olduğunu gösterelim. O zaman ne olacak? Kök 3 çarpı A çarpı C eşittir. Bu nedir? Eksi 2 çarpı A çarpı C çarpı kosinüs alfa. Gerekli işlemleri yapınca A'lar gitti, değil mi? C'ler gitti. Burada ne kaldı? Kök 3 bölü. Bunu buraya paydaya atarsak eksi 2 eşittir kosinüs alfa değeri. Kosinüs alfanın negatif olduğu yerde tanjant da negatiftir. O zaman şu gitti, bu gitti. Yani cevap A, B, C bu arada. Bir tane üçgen çizersek, bir tane üçgende şuraya alfa dersek kosinüs alfa ne olur? Komşu kök 3, hipotenüs 2. Buraya ne kalır? 1 kalır. O zaman burası da 1 değeri. Bize ne soruyor? Tanjant ABC değeri. Tanjant ABC ne? Alfa dersek şurası A, B, C açısı mesela. Burada ne olacak?
Tanjant alfa. Ne olacak? 1 bölü kök 3. Ama bu kosinüsün negatif olduğu yerde bu da negatiftir. O zaman bunun değeri ne gelecek gençler? Negatif. Cevap 1 bölü kök 3. Yani kök 3 bölü 3 eşittir eksi kök 3 bölü 3. Cevap C. Evet. Canlarım, ciğerlerim, kuzu sarmalarım. AYT 4. gün soru kampının sonuna geldik. Sorular bitti. 5 tane soru çözdük ve bu 5 tane sorunun çözümlerini yaptık. Sorular kolay olabilir ama temel anlamda size bir şeyler öğretmesi gerekiyor. Lütfen vermek istediğiniz mesajları alın gençler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.